Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar adı SWARDİGO. Öyleyse başlayalım. Arkadaşlar şu tuş zıplama. Bu geri, bu ileri. Arkadaşlar hala hastayım. Gripim hala. O yüzden sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Videoda yaklaşık bir 20 dakika olur galiba. Arkadaşlar ilk amacımız dedemizin yanına gitmek. Yani daha doğrusu büyücü denilebilir. Gidip onu kurtarmak amacımız. Bu abla bize bir tane şimdi görürsünüz kılıç veriyor. Arkadaşlar bu arada videoda nefes sesi çok olursa kusura bakmayın. Arkadaşlar ben grip olduğumda ağzıma nefes alabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada bunlar örümcek. Oyunda gizli kutular var arkadaşlar, böyle şeyler almak için böyle. Ne denir artık ona, gümüş mü? Bunları kırarsak da veriyor arkadaşlar. Neyse. Biraz dayak yiyeyim bundan. Zaten ölmeyeceğim. Arkadaşlar ilk sandığımız buydu. Bir görevi yaptık. Arkadaşlar bu arada benim bitirmek üzere olduğum bir tane SWARDİGO serisi var. Eğer 5 like gelirse o seriye giderim isterseniz. O serideki bosslarla savaşırım. Arkadaşlar dedemiz yani büyücü bu. Bu bize bir özellik verecek. Arkadaşlar özelliğimiz bu. Yani mermi atabilme. Arkadaşlar ve şimdi ilk boss. Bu bizim bir boss'umuz. İlk boss.
Bir tane ateş edelim. Hatta iki tane. Arkadaşlar şimdi o bize ateş edecek bir tane. Ve biz zaten GG oluyoruz burada. Uyandığımızda kendimizi bir şifacıda buluyoruz. Arkadaşlar bu arada İngilizce yazıları çeviremeyeceğim. Arkadaşlar sesim ve nefes sesi geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar sesim dedim yani sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada isterseniz Five Nights at Freddy's serisine de başlayabilirim. Arkadaşlar bugün hasta olduğum için 10 dakikalık çekiyorum galiba videoyu. Ona yakın olur. Şurada galiba bir ödül daha olmalı. Arkadaşlar burada bir tane bir şey var. Hop bu. Bitkiden çıkıyor yani. Yerden çıkıyor yani daha doğrusu. Arkadaşlar orada oyunda X şey level atladıkça böyle ödüller veriyor. Kalbimizin sayısı arttı mesela. Neyse ben buna bulaşmayacağım.
Arkadaşlar, buraya bir dahaki videoda gidelim mi? Oraya şimdi gitmeyelim. Arkadaşlar, videonun dakikasına bakayım. 7 dakika olmuş. Arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.